Genç Yaşam kaldığı yerden devam ediyor sevgili izleyenler. Yanımda Doktor Serdar Saraç var. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı kendisi. E, doktor hocamla kas romatizması ve kuru iğne tedavisine dair konuşacağız. Sohbetimize başlamadan önce hocamıza ulaşabileceğiniz telefon numaralarını hatırlatmak istiyorum. sıfır iki yüz on altı alan koduyla dört yüz on bir seksen kırk ve otuz dokuz numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. E, hocam hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok mersi, bizler de iyiyiz. Bugün kas romatizması ve romatizması ve kuru iğne tedavisinden bahsedeceğiz. Benim çok e, bilmediğim bir konu. E, öncelikle kas romatizması denince nasıl bir hastalıktır bu? E, bunu tanımlayarak başlayabilir miyiz?
Kas romatizması bütün vücut kaslarını tutabilen bir hastalık. Mekanik bir hastalık, iltihaplı olmayan bir hastalık. Dolayısıyla e, bu geniş manada bildiğimiz kas romatizması dışındaki iltihaplı romatizmalardan oldukça farklı.
Hı hı.
E, vücudun her yerinde aşağı yukarı kas dokusu var. İskelet kası diyoruz bunlara. Bunların mekanik bir rahatsızlığı diyebiliriz kısaca.
Evet. Peki sık görülen bir hastalık mıdır? Yaygın mıdır toplumda bu hastalık?
E, aslında oldukça yaygın bir hastalık. E, fibromiyalji konusu var. E, birçok insanın bildiği. Sıklıkla internette de bu konu aranıyor. E, ama kas romatizmaların iki ana başlık altında incelenebilir. Biri fibromiyalji sendromudur. Diğeri ise miyofasyal ağrı sendromu. Bugünkü konumuz daha çok miyofasyal ağrı sendromu.
Hı hı.
Bu miyofasyal ağrı sendromu oldukça yaygın bir hastalık gerçekten. Hastalarımızın önemli bir kısmında e, miyofasyal ağrı sendromuna rastlıyoruz. Hani biz bunu şimdi kısaca kas romatizması diye e, adlandırmış olalım.
Hı hı.
Kas romatizması e, çok sık gördüğümüz bir hastalık. E, genellikle fizik tedavi polikliniklerine başvuran hastaların önemli bir kısmında bu hastalığa rastlamak mümkün. Biz de gerçekten sıklıkla karşılaşıyoruz.
Peki size daha çok hangi şikayetlerle geliyor hastalar bu hastalığa dair?
E, kas romatizmasında e, tabii ki birinci sırada gelen şikayet ağrılardır.
Hı hı.
Fakat e, çok değişik ağrılar olabiliyor. Hastalar e, yanma tarzında, işte uyuşma tarzında, çekilir gibi, e, batar gibi, sıkışır gibi bir takım ağrılardan genellikle bahsediyorlar. E, bu ağrı hakikaten değişik bir ağrı. Yani e, tarifi zor. Hasta genellikle tam lokalize edemiyor yerini. Hani bir yer ağrıyor, değişiyor, bir başka yere dönebiliyor.
Geniş bir bölgede mi oluyor yani?
Sıklıkla gezici ağrı diye hasta bunu tarif edebiliyor bize.
Hmm.
Ee, en sık görülen bölgeler arasında sırt bölgesi sayılabilir. Yani kas romatizması vücudun her yerinde olabilir. Hani e, tepeden tırnağa diyebiliriz. Hani kafada da olabilir, boyunda da, sırtta da, bacakta da, belde de ama Ee, en sık sırt bölgesinde rastlıyoruz. Daha çok hastalar buradan şikayetçi olarak geliyorlar. Çünkü e, sırt bölgesindeki kas romatizması ciddi manada yorgunluğa sebep oluyor. E, kişinin yaşam kalitesini gerçekten düşürüyor, etkiliyor.
Normal hayatlarını etkileyen bir şey olduğu için daha çok.
Evet, yani ha, otururken var, işte ayakta duruyorsunuz var, bir iş yaparken mutlaka sizi rahatsız ediyor.
Evet.
Telefonla konuşacaksanız bir ağrı saplanıyor.
Hı hı.
Ağrı e, başka şeylerle birlikte görülebiliyor. Yani tek başına ağrı olarak ortaya çıkmıyor. Ee, bir yanma hissi veya uyuşma hissiyle birlikte oluyor. Mesela sırt ağrısı başladığı zaman e, oradan kola yayılan bir ağrı hissedebiliyor hasta. Veya göğsünde bir sıkışma oluyor. E, çok sıktır mesela göğüs ağrısı sebebiyle kardiyolojiye başvuranlar, acile gidenler çoktur.
Evet. Evet, çok karıştırılır çünkü bu.
E, işte gidilir bakılır, e, kardiyolojik açıdan değerlendirilir. Ha, bunlarda bir şey bulunmaz. Hakikaten böyle durumlarda kardiyolog hastayı bize gönderir. Çünkü kas romatizması demek ki e, kalp ağrısına benzer şikayetlere sebep oluyor.
Benzetilir değil mi?
Tabii ki kalp ağrısı olma ihtimalini göz ardı etmemek lazım. E, kola yayılıyor. Mesela kalp ağrısı da kola yayılabilir. Bu manada ona bu şekilde de be- benzeyebiliyor.
Hı hı. Yine benzerlik gösteriyorlar. <laughs>
Mesela boyun ağrılarıyla birlikte görülebilir kas romatizması. O zaman da boyun fıtığıyla sıklıkla karıştırılabiliyor. Boyun fıtığının çünkü benzer şeyler olur. Yine ağrı olur, bazen kola yayılan bir ağrı olur.
Hı hı.
Ya sağa ya sola. E, beraberinde uyuşma olabilir. E, hastalık uzun sürdüğü zaman e, kuvvetsizliğe de sebep olabiliyor. Hani fıtıkta da benzer bir durum vardır.
Güçlük kaybı. Hı hı.
E, dolayısıyla bununla karıştırılabiliyor. E, tabii ne yapmak lazım? Hastayı biz e, bu manada bir bütün olarak değerlendiriyoruz, ele alıyoruz. E, boyun fıtığı var mı yok mu diye de mutlaka bakılıyor. Bir takım farklı nörolojik hastalıkları var mı diye mutlaka gözden geçiriliyor. E, çünkü hastanın muayenesi bir bütün. Yani e, hastanın bir kere sorgulanması çok önemli.
Hı hı.
Yani anlattıkları mutlaka çok itinayla dinlemek lazım.
O zaman tanı süreci biraz farklı.
O bize çok bilgi,
Çünkü birçok hastalığa benzettiniz ve e, o yüzden tanıyı soracağım. Nasıl tanı konabiliyor bu hastalara?
e, onu söyleyeyim o halde. Tanı esasen ayrıntılı bir hasta sorgulaması ve fizik muayene ile konuyor. E, fizik muayenenin içeriğinde tabii ki geniş manada bir hareket sistemi muayenesi var. Tüm eklem, kas muayeneleri buna dahil. Nörolojik muayene mutlaka yapmak gerekiyor, yapıyoruz. E, ve bunların sonucunda tanıyı koymak mümkün. Zaten tanı sırasında hasta da bunu genellikle hissediyor. Yani probleminin kaynağını ortaya çıkarmış oluyorsunuz muayene sırasında. E, ilginç tarafı şu, e, hastada bütün tetkikler normal çıkıyor. Genellikle aldatan konu bu oluyor. Hani hasta daha önceden bazen e, muayene olmuş oluyor, bir takım tetkikler istenmiş oluyor. Ama bunların sonucunda hiçbir şey elde edilmemiş oluyor. Çünkü kan tetkikleri normal çıkar kas romatizmasında.
Çok yanıltıcı o zaman süreç.
Ee, evet, e, röntgen çekildi, bunda bir şey yok. İşte M R'lar çekildi, bunda bir şey göremezsiniz.
Böyle hastalar sık sık muayene olabiliyorlar, değişik branşlara gidebiliyorlar. Ee, En sonunda teşhiste konmayınca ve dolayısıyla hasta tedavi edilemeyince hastanın gerçekten stres yaşadığını görüyoruz. Bu etrafına da yansıyabiliyor. Bazen bu hastalar e, psikiyatriye de yönlendirilebiliyor yanlış olarak. E, çünkü hani yakınları da, evdekiler de, işte annesi babasıysa veya işte eşiyse, e, çocuğuysa bir şey yok diyor. Arkasında mutlaka hani acaba e, psikolojik bir sıkıntı mı var diye düşündürüyor. Halbuki kas romatizması doğrudan doğruya hani bir manada elle tutulur, mekanik bir hastalıktır.
Tabii gizemli bir hastalık o zaman. Hı hı.
E, güzel tarafı da şu, tedavi edilebilen bir hastalıktır.
Peki tedavi süreci nasıl? Nasıl tedavi ediyoruz hastalığı?
Hastalığın tedavisi e, bir kere muayene ve teşhisle başlıyor. Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani bir teşhis ayrıntılı olarak konmalı ki buna göre bir tedavi planlanabilsin.
Teşhisi zor çünkü.
Ee, hem zor hem kolay. Akla gelmemesi açısından zor. Çünkü sıklıkla gözden kaçan bir hastalık kas romatizması.
Hı hı.
Çok yaygın. Hani bir takım tezatları yaşıyor.
Hı hı.
Çok yaygın bir hastalık ama çok az teşhisi konan bir hastalık. Çok gürültülü bir hastalık. Sadece ağrı yapmıyor çünkü hani ağrı, uyuşma, kasılma, şişlik yapabiliyor. Bir eklem şişebiliyor. Aylarca, bazen yıllarca şiş kalabiliyor. Ee, üşümelere sebep oluyor. Yani hastanın bir bacağı sürekli üşüyor veya işte bir kolu sürekli üşüyor.
Peki bu, hepsini bir hastada aynı anda görebiliyor muyuz biz bunları?
Ee, bazen bir tanesi bu bulgulardan, şikayetlerden, bazen birkaç tanesi, bazı hastada hepsi birden var. Hatta bazı hastayı muayene etmekte bile zorlanıyorsunuz. Yani o kadar kötü bir pozisyonda ve ağrıyla geliyor ki hasta kolumu kesin diye geliyor.
O kadar.
Yani o kadar şiddetli ağrısı var. Bacağımı kesin diye gelebiliyor. Dolayısıyla bunların bir bütün halinde değerlendirilmesiyle teşhis konmuş oluyor. Hastanın muayenesi çok önemli bu açıdan.
Hı hı.
Muayene teşhis koyabiliyoruz. E, genellikle de kesin teşhistir bu. E, tedavisinde kuru iğne tedavisi e, söz konusu.
Evet.
E, kas romatizmasının ama miyofasyal ağrı sendromu dediğimiz kas romatizmasının esas tedavisi kuru iğne tedavisidir.
Nasıl bir tedavi yöntemidir bu?
Nasıl bir tedavidir? E, ilaç kullanmadan iğne ile yaptığımız bir tedavi bu.
Hı hı.
E, ilaç kullanmadan ne demek? Yani içinde kortizon olmayan, anestezik madde olmayan, e, analjezik maddeler içermeyen bir iğne tedavisinden bahsediyoruz.
Tedavi evet.
Burada iğnenin nasıl kullanıldığı önemli.
Evet, çünkü içerisinde hiçbir şey olmadan nasıl tedavi edecek gibi bir soru gelebilir izleyicilerimizin aklına.
Doğru, çok doğru. Ee, birçok kuvvetli ağrı kesicinin yapmadığı işi yapan bir tedavi bu.
Öyle bir etkisi var.
Çok ilginç çünkü hastalar bazen acile giderler o şiddetli ağrıyla. Çok güçlü ağrı kesiciler yapılır. Genelde hani morfin türevi ağrı kesiciler diyoruz. Buna rağmen geçmez. E, çünkü ağrı kesici ortadan kaldırmıyor problemi ama kas romatizmasında kullandığımız bu kuru iğne tedavisi problemi ortadan kaldırdığı için tedavi ediyor. Dolayısıyla ağrı geçiyor. Ağrının başka geçme şansı yok. Ancak problemi ortadan kaldırırsanız düzelebiliyor. E, kuru iğne E, yan etkisi olmayan bir tedavi.
Bu çok önemli.
Yani e, ilaç içermediği için böyle. Tabii ki uzman hekimin yapması lazım.
Hı hı.
E, en basit iş bile mutlaka bilenin yapması e, sayesinde ancak hani zararsız olabilir ama burada tabii ki iğneyi uyguladığınız bölgeler çok önemli.
Bir uzman tarafından yapılmalı tabii.
Bir takım hassas bölgelere de iğneyi uygulayabiliyorsunuz. Hani demin bahsettiğim vücudun her tarafında var.
Hı hı.
E, her tarafında olabiliyor. Dolayısıyla iğne uyguladığınız bölge açısından e, dikkatli olunması gereken bir durum. Ama ben yaklaşık on yıldır e, bu kas tedavisiyle uğraşıyorum. Kuru iğne tedavisiyle uğraşıyorum. Çok şükür bugüne kadar herhangi bir yan etki görmedik. E, hem doğru uygulama önemli ama hani ilaç olmaması burada çok büyük bir avantaj. Çünkü e, bazen hamileye de yapmak gerekebiliyor.
Elbette.
Hani onlarda hiçbir tedavi uygulayamıyorsunuz.
Uygulayabiliyorsunuz değil mi? Herkese uygulanabilen bir hastalık, bir tedavi mi?
Herkese uygulanabiliyor. Çünkü bu herkeste görülebilen bir hastalık. Hani on beş yaşından işte yetmiş seksen yaşına kadar herkeste olabilir.
Hı hı.
Aslında toplumda da çok yaygın. Hani bazı insan şunu der, aman işte burama dokunma çok acıyor, koluma dokunma, benim işte cildim çok hassas veya etim çok nazenin.
Evet. Sık duyduğumuz bir şey aslında.
Hani e, bu aslında e, farkında olunmadan bir hastalığın habercisi.
Hı hı.
Hani kas romatizmasında gerçekten vücut, e, özellikle kas dokuları e, dokunmaya da çok hassastır. Hani nereye dokunsanız acır. Halbuki bu normal bir şey değil. Hani vücudumuzun hiçbir noktasında böyle ağrı hissetmememiz lazım. Ama kas romatizmasında bu var. Fakat bu zaman içerisinde yavaş yavaş arttığı için genellikle insanlar bunun çok farkında olmuyorlar. Ee, yan etki olmaması önemli.
Önemli dedik. Peki bu başka hastalıkların tedavi, hastalıklarda da bir tedavi olarak uygulanabiliyor mu?
E, kuru iğne tedavisi en çok tabii kas romatizması için kullanıyoruz ama bunun dışında bölgesel ağrı problemlerinde, eklem civarındaki bir takım yumuşak doku problemlerinde, bazı tendinitlerde, yani hani kasın kirişiyle alakalı bir takım problemlerde de e, kullanabiliyoruz.
Hı hı. Bunun dışında da... Hı hı.
E, fakat e, kas romatizması bazen kas romatizması gibi görünmeyebiliyor. E, mesela bazı hasta diyor ki eğer kafa bölgesinde tedavi uyguladıysak sinüzitim düzeldi diyor. Hastanın sürekli sinüziti var, e, işte sürekli bir akıntıdan bahsediyor. Ama tesadüf hani bir kas romatizması tedavi sırasında kafaya iğne uyguladı iseniz hasta bundan kurtuluyor. Ha buradan dönüp anlıyoruz ki aslında gerçekten sinüziti yokmuş diye. Mesela mide şikayetleri olabiliyor. Kas romatizması bunu da yapabiliyor. Ee, bazı hastalar sürekli bir Evet, hani bir sürekli bir gaz probleminden şikayet eder, işte sırt ağrısıyla birliktedir bu, ikisi beraber artabilir.
Çok yanıltıcı bir hastalık hocam ya. Hı hı.
Ee, tedavi sırasında da aynı şikayetleri hasta böyle yaşar, bunu birebir görmüş olur. Ee, tedavi e, bunu te, tedavide görüyoruz yani o mide problemini nasıl doğurduğunu, çünkü iğneyi belli bölgelere kullanırken bunu siz de e, hekim olarak birebir yaşıyorsunuz.
O zaman diyebilir miyiz ki bazı bünyelerde, bazı kimi hastalarda bu tedavi yöntemi aslında başka hastalıkları yarattığı başka hastalıkları da beraberinde tedavi ediyor.
Ee,
Bunu yaşamışsınız.
e, başka görünüm altındaki kas romatizmalarını tedavi ediyor diyebiliriz.
Tedavi ediyor.
Mesela bazen bir eklem şişmesi olur.
Hı hı.
Ee, beklediğimiz şudur, iltihaplı eklem romatizmalarında bu olur veya bir e, osteoartroz dediğimiz kireçlenmenin alevlenme döneminde bir eklem şişliği olur. E, ama burada bunlar olmadan sadece kas romatizması sebebiyle eklemde şişlik görebiliyoruz. E, bir başka bölgeye tedavi yapıyorsunuz ve kas romatizması düzeldiği için bu eklem problemi ortadan kalkabiliyor. Eklem şişliği geçiyor.
Hı hı.
E, hastanın yürüme problemi varsa bu ortadan kalkıyor. Özellikle mesela kalça bölgesindeki ağrılar, miyofasyal ağrının yani kas romatizmasının sebep olduğu ağrılar e, birçok hastalıkla karışıyor. Mesela siyatik zannedilen ağrıların önemli bir kısmı kas romatizmasıdır.
Evet.
Efendim ankilozan spondilit dediğimiz e, iltihaplı bir romatizmal hastalık var. Bununla da sıklıkla karıştığını görüyoruz. Yani bu, bu arada e, detaylı muayene çok önemli. Yani hastanın dinlenmesi, ayrıntılı bilgi alınması ve hakikaten e, zaman ayrılması çok önemli.
Hı hı.
Çok önemli.
Hı hı.
Hani son dönemlerde hastaya vakit ayırmak bir hayli zorlaştı. Hekim arkadaşların da buna çok vakti olmuyor belki.
Evet.
Ama biraz daha vakit ayırıp bu manada ayrıntılı bir muayene yapmak gerekiyor.